Yine seçtim aynalılarda özellikle.
Köyceğiz'de de yine 2016 yılından itibaren Bakanlığımız Akdeniz Su Ürünleri Üretim ve Araştırma Enstitüsü'nde üretimi yapılan ve doğal yollarla ya da farklı tabii olmayan yollarla üretiminde sıkıntı yaşanan balık çeşitlerimizin üretimi yapılıyor ve burada yaptığımız gibi göllerimize, akarsularımıza bu üretimi yapılan çeşit balıkların salımını yapıyoruz. Köyceğiz'de mevcut şu anda yaptığımız etkinliğin olduğu Köyceğiz Gölü'nde, Balcılar'da ve Akköprü'de toplamda 318 bin adet sazan balığını sularımızla buluşturduk. Tabii su ürünleri insanlar için çok ciddi bir besin kaynağı ve farklı sebeplerden dolayı her geçen zaman üretimlerde bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Dediğim gibi bu iklimsel oluyor, farklı işte insandan ötürü kaynaklanan sebeplerden oluyor. Bizim bu etkinliğimiz hem bu sürdürülebilirliğin sağlıklı bir şekilde sağlanması hem de bir takım çevremizde insanların buna karşı hassasiyetlerinin farkındalığının oluşturulmasına yönelik çok önemli etkinlikler bunlar. Burada tabii öğrencilerimiz başta olmak üzere vatandaşların da katılımıyla birlikte bu etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Bugün yaptığımız gibi bundan sonra da önümüzdeki süreçte yıl içerisinde farklı belirlenen noktalarda balık salımı projemize devam edeceğiz.
Önümüzdeki yıl sazan değil de artık yavaşça levrek bırakmaya başlayacağız. Köyceğiz Gölü dünyanın sayılı ayaklı göllerinden bir tanesi. Bunun açılımı nedir? Ayaklı gölün açılımı 12 saat denizin göle, 12 saat de gölün denize aktığı bir yer. Çok çeşitlilik arz eden bir ürünü var. Levreğinden tutun, yayınından, sazanından, kefalinden her türlü balığımız var. Bunu biraz daha miktar olarak çoğaltıp bölge insanımıza, ülke insanımıza ucuz balık yedirebilmek amacıyla bırakalım evveliyatını 2017 yılından bugüne kadar 1 milyon adet aşağı yukarı balık bıraktık. Her taraf balık oldu. Bölgemize gelen insanlar, balık merakı olanlar oltalarını atıp çok rahatlıkla bir olta balıkçılığının serbest olduğu bölgelerde rahatça avlanabiliyorlar. Önümüzdeki yıllarda biraz da bunu çeşitlendirmeyi düşünüyoruz. Çünkü Bu Köyceğiz Gölü'nün ayaklı göl olması sıfatıyla 12 saat denizin, 12 saat denizin göle aktığı, 12 saatte gölün denize aktığı bir durumda müthiş derecede bir levreğimiz de var burada. Onun için biraz da önümüzdeki yıllarda levrek atmaya yöneleceğiz. Onu da biraz arttıralım diyoruz. Zaten var. Kefalde üretim sıkıntımız yok. Biz bunu zaten gerçekleştiriyoruz. Gene Tarım İl Müdürlüğü ve Muğla Üniversitemizin beraber bir geliştirdiğimiz önümüzdeki günlerde bir çalışma Köyceğiz Gölü'ne bu yanlışlıkla bırakılan tatlı su levreği denen, tilapia denen bir ürün var. O biraz çoğaldı. Diğer türlere, Köyceğiz Gölü'nde yumurtasını bırakabilen türlere zarar veren bir tür olduğu için onun biraz azaltma babında bir projemiz var. Yakında o çalışmaya başlayacağız.